Merhabalar. Ee, herkese öncelikle çok teşekkür ediyorum. Abone olan, takip eden herkese. Ee, kısa zamanda ellinin üzerine çıkıp e, çok daha güzel yayınlar yapabileceğimize e, inanıyorum. Ben de heyecanlıyım bunun için. Çünkü şu anda e, böyle çok uzun video e, çekemiyorum. E, yükleme vesaire biraz sıkıntı olabiliyor. O yüzden de e, ellinin üzerine çıktıktan sonra çok rahat canlı yayınlarla e, böyle karşılıklı iki tarafın da aynı anda sohbet edebileceği e, bir alan oluşmuş olacak. O da e, güzel olacak. O yüzden e, ben şimdi bu elli aboneden önce kısa bir e, video daha çekmek istedim. E, İngiltere'ye gelişimizle ilgili bahsetmiştim aslında ilk videolarımda birazcık ama e, biraz daha detay bahsetmek istiyorum. Çünkü e, bu yolculuğa çıkmadan önce e, bu nasıl başladı? Yani beni tetikleyen neydi? Bizi tetikleyen neydi? E, nasıl böyle bir yolculuğa çıkmaya karar verdik? Nasıl bu değişim ve dönüşümü e, gerçekten e, istedik e, ve gerçekleştirdik? E, bunlar tabii sadece a gideyim, e, evet bir değişiklik olsun diye başlamıyor. E, aslında işte ben e, söylemiştim, bir kamu kurumunda çalışıyordum uzun yıllardır. E, yirmi yıldır çalışıyordum. Ve artık e, gerçekten hani orada beni artık geliştirebilecek, e, beni e, insan olarak bir üst seviyeme çıkmam, çıkmama yardımcı olacak e, ya da hani kendimi evet ya ben e, burada gelişiyorum, kendimi burada gerçekleştiriyorum, işte burada çok tatmin oluyorum diyebileceğim bir e, yer kalmamıştı orası için. E, şu hissiyatı çok net hatırlıyorum, onu söylemek istiyorum. Yani böyle olanlar vardır belki aramızda. Ee, her gün işte servisle gidiyoruz, servisle geliyoruz. Çok güzel imkanları var iş yerimin. Hani e, zaten e, işte kadrolu çalışıyorsun. Bütün sosyal hakların var. Çok güzel doğada çalışıyorsun. İşte orada oluşturduğun uzun yıllardır arkadaşlıkların var, dostlukların var. Çok çok güzel tarafları var. Ama bir taraftan da içimden bir his. Ben e, tabii iki bin on beş yıllarında e, kuantum enerjiyle ve işte kişisel gelişimle böyle daha yakından ilgilenmeye başlamıştım. Ve kendi e, içsel yolculuğumda e, de ilerliyordum. E, ben ne istiyorum? Ben bu hayata niye geldim? E, ben ne yapıyorum? Hani bu hayattan memnun muyum? Ee, burada mı hayatımı devam ettireceğim falan diye. Çünkü iş insanın hayatının büyük bir alanını kapsıyor gerçekten. İşte sabah sekizde işbaşı yapıyorsunuz, akşam, akşam beşe kadar, bazıları vardiyalı çalışıyor. Hani diğer insanlar için söylüyorum. O yüzden de iş insanın ıı, hayatının büyük bir ıı, alanını kapsıyor. Ee, işte ben ıı, on dokuz yaşında oraya girmiştim. Ee, orada evlendim, orada çocuklarım oldu, orada büyüdüm. Yani neredeyse hani e, hem evlilik hayatımı hem ailemi e, işte en başından itibaren o işle beraber yürüttüm.
Yani iş e, neredeyse hani ailemi gördüğümden daha fazla iş arkadaşlarımı ya da işte e, iş yerinde hayatım geçiyordu, öyle söyleyeyim. E, yani arkadaşlarımı tabii seviyorum. Orada çok güzel dostluklarım var. Hala görüşüyorum onlarla. Onların hepsini çok çok seviyorum. Onlar kendilerini biliyorlar. Ee, ve zaten görüşmediklerim de benim hayatımda artık olmasını istemediklerim. Ee, tabii e, arada hani böyle mesajlaştığım, e, çok az da olsa görüştüğüm ama görüşmeden de hala ilişkimizin devam ettiği de bir sürü arkadaşım var e, bu arada. E, neyse ben şimdi e, çalışırken böyle kendimi sorgul- sorgulamaya başlamıştım zaten uzun zaman önce. Dediğim gibi iki bin on beş yılında bu yolculuğa girdikten sonra. Ee, ve şöyle hissettiğimi hatırlıyorum birkaç zaman. İşte sabah servisten iniyoruz. Herkes böyle e, şey gibi, ruh gibi çalıştığı yere gidiyor. Ondan sonra insanların yüzlerinde bir e, mutluluk ifadesi yok. Herkes işte hani oraya gelmek zorunda, çalışmak zorunda ve çalışıyor hissiyatı e, beni çok boğmaya başlamıştı. E, yani insanlar işte orası garanti bir iş, kadrolu bir iş. Ondan sonra e, işte hani bir sürü onlara imkanlar tanıyor falan filan ama hani e, evet maddi dünyada bir sürü imkanlar ta- tanıyor evet ama senin iş dünyanı ne kadar tatmin ediyor? Ben o iş dünyamda tatmin olmuyordum artık. E, ve diyordum ki yani ben e, uzun yıllar zaten burada çalıştım. E, ve artık hayatımı burada devam ettirmek istemiyorum. Yani ben eğer e, özünde Allah'ın sevgili bir kuluysam, eğer şimdiye kadar Allah'ın bana hep dilediklerimi, istediklerimi e, güzel bir şekilde verdiyse, nasip ettiyse e, ve ben hani başka bir seçim yaptığımda, başka bir yola girdiğimde yine o güzellikler benimle buluşabilir. Yani sadece işte kamuda çalışmak, garanti işte çalışmak benim hayatımı ifade etmiyor yani. Ben bundan daha fazlasıyımı hissetmeye başlamıştım. Ee, ve sonrasında tabii çok güzel, hani orada bir oturmuş sistemimiz var. İşte çocukların okulları devam ediyor. Ee, ondan sonra e, yani herkes mutlu. İşte eşim e, kendi restoranımızı açmıştı, restoranını açmıştı e, bir ortakla. Sonra ortakla yürümedi, ayrıldı. Onun işleri tam böyle oturmamıştı. Orada bayağı bir sıkıntılar vardı ama yani sonuçta hani benimle ilgili beni yani beni rahatsız eden başka şeyler vardı. Yani bu görünenin dışında ben artık e, hayatımın bundan ibaret olmadığını e, ve e, kendimi e, başka olasılıklara da açmam gerektiğini böyle derinden hissediyordum. Ve o işte diyorum ya sabah böyle insanların e, şey halinde, robot halinde böyle e, modern köleler diyorum ben onlara. E, ve bir sürü de öyle ifade eden var zaten. E, sabah böyle robot gibi iş yerine gidip ondan sonra orada çalışıp ondan sonra tekrar gene robot gibi evine dönüp yani çalışma ortamı benim çalıştığım kurumun gerçekten çok çok rahattı. Yani ona rağmen beni rahatsız eden başka şeyler de anlatabiliyorum umuyorum.
Çünkü insanın bir ruhu var, bir içsel benliği var. Bu dünyaya niye geldiğini sorgulamaya başladığın zaman, yani ben bundan mı ibaretim, sadece bununla mı hayatımı idame ettireceğim, bununla mı tamamlayacağım hayatımı diye sorgulamaya başladığın zaman bu seni tatmin etmemeye başlıyor. Yani başka bir yerlerde başka bir şeyler daha var ve ben eğer e, hani kalbim temiz bir insan, ondan sonra işte dilediklerini hani hiç kimseyle derdi olmayan bir insan, şimdiye kadar dilediklerini bir şekilde alabilmiş, kendini şanslı hisseden kullardan birisi olarak, yani ben bunu yine başarabilirim diye düşünüyordum. E, tabii şans şans değil, onu <laughs> sonradan e, yani hayatımın ilerleyen zamanlarında öğrendim. Ben gençken hep şey diye düşünüyordum. Ay ne kadar şanslı bir insanım ben. Ne kadar e, işte e, her yerden e, şans beni buluyor. Ben e, hep istediklerimi e, kolayca elde ediyorum falan filan diye böyle hep kendimi şanslı hissediyordum. E, sonradan fark ettim ki bu şans değil. Bu aslında e, benim e, kalbimin e, dışarıdaki tezahürü diyebiliyorum buna şimdi. E, çünkü ben e, çok küçük yaşlarımdan itibaren e, ileride çok güzel bir hayatım olacağını, beni çok seven bir erkeğin olacağını, çok güzel çocuklarım olacağını, kayınvalide, kayınpeder ilişkilerini hep böyle kötü anlatırlardı işte geçmişten, hani benim de çevremde öyle örnekler vardı. Ben diyordum ki hayır, bunun tam tersi olasılıklar da mümkün ve ben bunlarla mutlaka buluşacağım. Hayatta bir sürü güzellikler var ve bu güzelliklerle buluşmak da mümkün. Ben hep böyle düşünen birisiydim. Hatta benim gençlik yıllarımda işte herkes bana sen Pollyanna gibisin, hani böyle nasıl bu kadar çok mutlu olabiliyorsun falan diyorlardı. Ee, tabii bunun bir sürü değişik, ben onları bilmeden e, gençliğimde yapıyormuşum zaten. Ama sonradan bunları araştırmaya, okumaya vesaire başladıkça e, aslında işte ne kadar doğru bir yolda olduğumu tekrar anladım. E, neyse işte bu süreçlerden geçerken e, bizim bu e, İngiltere'ye e, taşınma ve yerleşme ihtimalimiz yani ortaya çıktı. Bunu eşimle konuşmaya başladık ve bizim tabii Avrupa Birliği vatandaşlığından dolayı bir avantajımız vardı. Hiçbir şekilde hani zorlanmadan biletlerimizi alıp istediğimiz Avrupa ülkesine gidip orada yaşama şansımız var. Biz de hani ben hep gençlik yıllarımdan beri İngilizceyi öğrenmeyi hep hayalimdir benim. İngilizceyi böyle ana dilim gibi konuşabilmek, kendimi İngilizce'de çok rahat ifade edebilmek. Yani böyle hani insan kendini hayal ettiğinde, mesela şey için de öyleydi, işte çocuklarım olduğunda onların hayalini hissettiğimde o duygu beni acayip heyecanlandırıyordu. İşte bu İngilizceyi böyle ana dil gibi konuşabiliyor olmak da benim için bir heyecan duygusuydu. Bunu böyle zaman zaman aklıma geliyordu. O yüzden de hani İngiltere en büyük seçeneklerden, en birinci seçeneklerden biriydi. Eşimle de konuştuk. Sonra Biz bunu karar verdikten sonra işte ailede, ev içerisinde vesaire de konuşmaya başladık zaten. Çocukları da alıştırmaya başladık dediğim gibi. Ee, sonrasında eşim e, iki bin on dokuz iki bin on sekiz e, Mart ayında geldi. Ee, buradaki arkadaşlarımızın da yardımıyla onlar sağ olsunlar ilk geldiği zaman işte onu karşıladılar. Ee, ondan sonra o ilk çalıştığı yerde Ipswich diye bir yere gitmişti. Ee, Felixstowe, Felixstowe galiba şehrin adı, unutuyorum. Ee, bayağı birkaç yerde çalıştığı için. Ee, oraya gitmişti ve orada bir fish and chips dükkanında çalışmaya başlamıştı ve çok düşük bir haftalık ücretle. Ee, ama bizim ilk hedefimiz zaten neydi? Hani oraya gitsin, ee, orada bir düzen oturtmaya çalışsın, bir yapabilir mi yapamaz mı onu bir görsün vesaire diye. Sonra işte eşim orada çalışmaya başlayınca zaten bir iki hafta içerisinde orada devam edemeyeceğini anladı. Ve oradaki çalıştığı patrona da söyledi, ben burada devam edemeyeceğim. O yüzden hani ayrılacağım, bilginiz olsun diye. Onun, onları da hani oyalamamak için başka bir eleman arıyorsa ona göre bulsun. Sonrasında eşim oradan Brighton, Brighton diye, evet daha güneyde, tamamen tersi. İngiltere'nin güneyinde Brighton'a gitti. Orada işte biraz baktın ne yapabilirim vesaire diye orada bir tanıdığımız vardı. Ee, sağ olsun o da çok hani böyle burada da çalışabilirsin demiş ama eşim orayı çok da beğenmemiş, içine sinmemiş açıkçası. Sonra eşim geri geldi Türkiye'ye. Olmadı yani, ilk geldiğinde olmadı. Ee, sonra e, uçakta geri dönerken tesadüfen, yani tesadüf diye bir şey yok aslında. Uçakta geri dönerken e, yanındaki koltuğa Tuncay diye bir beyefendi oturuyor. E, bu Tuncay abi diyor eşim ona. Eşimin adı da Tuncay zaten. Ve bu beyefendi e, uzun yıllardır işte on yedi on sekiz yaşında İngiltere'ye gelmiş, yerleşmiş. Zamanında işte Bursalı bunlar. E, kaç kardeş? Üç erkek kardeş galiba. Üç mü dört mü neyse, yanlış olmasın bilmiyorum. O, o çocuklarını göndermiş e, İngiltere'ye ve çocuklar burada okumuşlar. Burada işte kendi işlerini kurmuşlar. Londra'nın eski tekstil, e, tekstilcilerinden e, bunlar ve e, bu Tuncay e, abi dediği eşimin işte diyor ki yani sen niye dönüyorsun? Hani hemen vazgeçme böyle. E, ondan sonra e, yani illa pes etme. E, getir aileni getirmeye çalış. E, bak işte hani burada okusunlar, burada eğitimlerini tamamlasınlar. Ondan sonra e, pes etme diye böyle eşime e, cesaret verici bir konuşma e, yapmış ve telefonlarını birbirlerine almışlar. Hani eğer ihtiyacın olursa bende de kalabilirsin geçici sürelerle vesaire diye böyle yardımcı olmuş. Sağ olsun, Allah razı olsun. Gerçekten hani bazen bir yol açılacaksa, o yol gerçekleşecekse orada senin karşına böyle ilham verici, işte yol gösterici ya da elinden tutan birileri mutlaka çıkabiliyor. Bunlar aslında hep birer işaret.
Ee, sonra işte eşim dönüyor Türkiye'ye, olmadı. Ee, işte ne yapacağız, ne edeceğiz falan düşünüyoruz o arada. Ee, sonra e, böyle kısa süreliğine bir arkadaşıyla Almanya'ya gitti. Or- orada olabilir mi diye ama ben tabii bu taraf bir taraftan da düşünüyorum. Yani Almanya mümkün değil yani. Hani ben Almanya'ya niye gideyim? Yani öyle bir şeyim yok zaten. Öyle bir ne hayalim var ne bir hedefim var. Almanya'ya gideceksem otururum oturduğum yerde. Yani Almanya benim hedeflerimin arasında sonuncu sırada olabilir. Yani Almanca bir kere bir kelime bile bilmiyorum. Hani İngilizce de çok bilmiyorum ama zaten o dönemde. Ee, en azından hani bazı şeyleri anlıyorum. Bir iki kelime de olsa içlerinde bir cümlenin anlıyorum. İşte bir şarkı dinlediğimde aa bak falan diyor. Almanca hiç alakası yok. Ve hani hiç bana şey gelen bir dil de değil yani ülke de değil. Nedense oranın böyle enerjisi beni itiyor. O Alman Almanlar ve Almanya <laughs> yani ön yargı olmasın ama öyle yani öyle hissediyorum. Sonra eşim oraya gitti. Orada da çok ağır şartlarda böyle bir ay, iki ay kadar e, çalıştı. Olabilir mi acaba diye denedi. Eşim oranın şeyini çok sevdi. Doğasını, e, bu düzenini, işte çevre, işte insanların, yayaların, e, bisikletlilerin falan böyle e, yaşamalarına e, sunulan imkanlar, o doğasını, düzenini falan çok sevdi Almanya'nın. Ama ben dediğim gibi hani ne kadar yani şey de olsa, mükemmel de olsa ee, onunla ilgili çok şey yapamadım yani. Hani böyle hayal kurmaya çalışıyorum Almanya ile ilgili. Yok yani olmuyor, ilerlemiyor yani orada bir, bir şey tıkanıyor. Neyse. Sonra oradan da döndü. Sonra döndükten sonra tekrar e, bu sefer e, tekrar geldi İngiltere'ye. E, ve işte bu Tuncay abinin yanında kaldı. E, sağ olsun Tuncay abinin yanında birkaç birkaç hafta sanıyorum iki hafta kadar onun yanında kaldı. O sırada işte iş aramaya falan başladı. Aa, O iş aradığı dönemde işte o o sırada da şeyde e, tamamen yine İngiltere'nin güneyinde bir kasabada iş buldu pizzacı olarak. E, ondan sonra pizza, kebap her şey yapıyorlarmış. E, oraya gitti. Orada çalışmaya başladı. E, ve orada çalışmaya başlayınca hani artık böyle işte çalışma iznini aldı bir taraftan. Bir taraftan ben de Türkiye'de çocukları hazırlıyorum. Gideceğiz işte şöyle olacak böyle olacak baban işte düzeni oturtunca biz de gidebileceğiz falan diye. E, ondan sonra böyle şey yapıyoruz. Hatta iki bin e, Ekim iki bin on sekizde ben eşimin yanına gelmiştim. Ee, Weymouth'ta çalışıyordu. Evet, güneyde, şimdi şehri hatırladım. Weymouth'ta orayı da hani böyle ben bir hafta on gün kadar kalmıştım. Ee, hem e, gezmiştik e, hem hasret gidermiştik. Ee, ve böylece e, yani artık yavaş yavaş şekillenmeye başlamıştı. Sonra bir gün eşim Ha, sonra o şeyden sonra e, Weymouth'ta e, böyle parasını almakla ilgili biraz sıkıntılar yaşadı. E, oradan da ayrıldı. Geldi Türkiye, Türkiye'ye tekrar. E, sonrasında üçüncü gelişinde e, direkt e, işte bu Weymouth'ta birlikte çalıştığı arkadaşlarından birisinin ortak arkadaşı vasıtasıyla işte e, şey E, karışmasın diye şey yapıyorum ama karış, karıştırmış da olabilirim yani. E, neyse e, o şekilde e, üçüncü gelişinde e, işte bu Weymouth'ta çalıştığı arkadaşlarının vasıtasıyla bu şu anda yaşadığımız şehirde e, bir pizza e, dükkanı açıyormuş. E, Türk bir e, kebap dükkanı sahibi. E, sonrasında eşime hani e, sen gelir misin diye böyle bir o aracılar sayesinde eşim görüşüyor, anlaşıyorlar ve buraya geliyor. Ondan sonra şöyle bir şey hatırlıyorum. Eşim işte burada biraz bu Luton'u çok sevmemişti ilk geldiği zaman. Ee, ve şey diyordu, yani burası çok fazla işte hani karışık e, milletten insanlar var çok fazla. Hani yapabilir misiniz, sevmeyebilirsiniz. Hani öyle çok İngiliz kasabası gibi değil vesaire. Ondan sonra böyle şeyler anlatıyordu ama biz artık kafamızda iyice oturttuğumuz için bazı şeyleri ailecek ben ve çocuklar. Ben bir gün dedim ki işte okuldan dönüyorduk. Ben işte o arada eşim yok. İngiltere'de ben arabayla sabah okula gidiyoruz. Mehmet Eren'i bırakıyorum. Hemen çalıştığımın yan tarafında bir özel okul vardı. Oraya kaydettirmiştim Mehmet Eren'i. Son üçüncü sınıf okuyordu. İlkokul üçüncü sınıf okuyordu. Sabah onu okula bırakıyorum, işe geçiyorum, akşam çıkıyorum işte onu okuldan alıyorum, eve geliyorum falan böyle. Eve dönerken Aksa Sapa, Gebze'de yaşayanlar bilir. Orada böyle bir ışıklar o an gözümün önünden gitmiyor. Ee, oradayız. Ee, ve ben dedim ki Mehmet Eren'e, ya dedim baban dedim biraz zorlanıyor sanki dedim, hani e, acaba yapmasak mı? Hani e, Türkiye'de mi devam etsek? E, burası işte hani beğenmeyebilirsiniz vesaire, hani ben döneyim Türkiye'de devam edelim. Hani siz de buraya gelip de zorlanmayın vesaire gibi bir şeyler söylüyor. Öyle bir Mehmet Eren'e bahsettim. Mehmet Eren de dedi ki hayır dedi, ne demek dedi, yani ben dedi uzun zamandır dedi bununla ilgili hayaller kuruyorum dedi. Siz benim hayallerimi yıkamazsınız dedi. İngiltere'ye gitmekle ilgili hayaller <laughs> kuruyormuş ve ben böyle dediğim için yani iptal olacak bunlar diye. Siz benim hayallerimi yıkamazsınız dedi. Ben dedim ha tamam dedim, yani artık tamam olmuş o zaman, hani Mehmet Eren <laughs> buna hazırsa o zaman biz niye hani hazır olmayalım, biz niye denemeyelim sonuçta. Ve böylece bu yolculuk başladı. Şimdi e, videolar e, dakika olarak çok uzun olduğunda yüklemesi biraz sıkıntı ol- olabiliyor. O yüzden de e, ben şimdi keseceğim. E, part bir, part iki yapacağım bunu. E, devamını da çekeceğim mutlaka. E, takip etmeyi, beğenmeyi, yorum yapmayı, merak ettiklerinizi sormayı lütfen unutmayın. E, izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere part ikide. Hoşça kalın.